Kıymetli kardeşlerim, İnsanoğlunun yeryüzündeki serüveni Adem Aleyhisselam'ın cennette iblisle olan imtihanıyla başlar. İblis, Adem Aleyhisselam'a secde etme davetine itiraz ederek "Kâle ene hayrun minhu halakteni min nârin ve halaktehu min tîn" diyerek, eğer secde edilmesi gereken birisi varsa o da benim. Çünkü benim mayam, benim materyalim, benim özüm, benim yapım Adem'in yapısından daha kıymetli, daha hayırlıdır. Çünkü ben ateşten yaratıldım, o ise çamurdan yaratıldı diyerek yeryüzünün ilk ırkçı bayrağını dikmiştir. Meseleyi etnisite üzerinden anlama, ırkçılık yaparak meseleyi maddeye indirgeme hastalığıyla yeryüzündeki kötülüğü başlatmıştır. Yeryüzündeki günahı mahlukat içerisinde ilk günahı başlatmıştır. Sonra Adem Aleyhisselam'a verdiği vesveseyle Havva annemizle birlikte yasak meyve yenilmiş ve günah süreci başlamış. Kabil'in Habil'i öldürmesiyle devam etmiş. Diyeceğim şu ki kıymetli kardeşlerim, yeryüzünün kötülüğü, günahı, isyanı bugün başlamış değil. Elbette ilk insandan bugüne kadar insanlık her dönemde farklı bir günah, farklı bir musibet, farklı bir imtihan alanıyla imtihan olmuştur. İbrahim Aleyhisselam'ın imtihanı babasıyla olmuştur. Kavmiyle olmuştur. Nuh Aleyhisselam'ın imtihanı hanımıyla, çocuğuyla, 950 senelik kavmiyle mücadeleyle geçmiştir. Lut Aleyhisselam'ın imtihanı yine kendi döneminin kavmiyle ve kendine has bir günahla, kendi hanımının isyankar ve ihbarıyla zor durumlara girmiş. O da imtihanını böyle yaşamıştır.
Musa Aleyhisselam hakeza Firavun'un karşısına dikildiğinde yine hakikatin yanında kendini konumlandırmış, gücüne, kuvvetine bakmadan hakkın hatrını her şeyin üstünde tutmak suretiyle Firavun karşısında yapması gerekenleri yapmış ve üstün gelmiştir. Hasılı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de 40 senelik Mekke hayatında Kureyş kabilesinin bir üyesi olarak ortaya koymuş olduğu gerçekten herkesin dikkatini çeken tertemiz hayatıyla o toplumda herkesin ilgisini ve itibarını kazanmışken, herkesin takdir ettiği Muhammedül Emin vasfını vererek el üstünde tutulduğu Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Hira'da almış olduğu vahyi insanlara, Mekke'ye, şehrin göbeğine taşıdığında o Muhammedül Emin'e en yakınındaki insanlar, akrabaları, amcaları onu karşısına alarak düşmanlıklarını izhar etmişler.